Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimize hamd, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak içerisinde bulunduğumuz mübarek ayın feyzinden, bereketinden istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Kıymetli izleyenler, en değerli varlık olarak yaratılan insanın maddi ve manevi olmak üzere iki yönü vardır. Beden maddi, kalp ve ruh ise manevi yönünü temsil eder insanın. Her iki yönün beslenmesi farklı olduğu gibi hastalıkları da farklıdır. Mesela beden yeme içme ile hayatiyetini devam ettirirken kalp ve ruh ancak Allah'ı anma ve ibadet ile doyuma ulaşır. Bedenin hastalıkları ona zarar veren virüs, mikrop gibi şeylerken kalp ve ruhun hastalıkları ise günahlardır. Manevi hastalıklara sahip olanlarla maddi rahatsızlıkları bulunanlar iç dışa, dış içe bir çevrilse, birinci grubun ikincisine nazaran daha ziyade yaralı ve hastalıklı olabileceği görünecektir. Çünkü işlediğimiz her bir günah, kafamıza giren her bir şüphe, kalp ve ruhumuzda yaralar açar. Maddi yaralar kısacık dünya hayatını tehdit ederken, manevi yaralar pek uzun olan ebedi hayatı tehdit ediyor. Ayrıca günahlardan gelen yaralar ve onlardan hasıl olan vesveseler, şüpheler, Allah korusun iman mahalli olan kalbin içerisine girip imanı zedeliyor. Ve imanın tercümanı olan dilin ruhani zevkine ilişip onu zikirden nefret edercesine uzaklaştırarak susturuyorlar. Evet, innel mü'mine izâ eznebe kânet nuktetun sevdâ'u fî kalbih hadisinde işaret edildiği üzere günah kalbe işleyip siyahlandıra siyahlandıra ta nuru imanı çıkarıncaya kadar katılaştırıyor. Değerli izleyenler, her bir günah içerisinde küfre gidecek bir yol vardır. Eğer o günah istiğfar ve tevbe ile imha edilmezse kalbe zarar verebilecektir. Mesela utandıracak bir günahı gizli işleyen adam, başkasının görmesinden utandığı zaman melekler ve diğer ruhani varlıkların vücudu ona çok ağır geliyor. Küçük bir emare ile Allah korusun onları inkar etmek arzu edebiliyor. Hem mesela iş yerinde amirinden işittiği bir azardan etkilenen adam, ezel ve ebed sultanı Rabbinin mükerrer emri olan farz namazını ve kulluk vazifesini yerine getirmediğinde büyük bir sıkıntı duyar. Keşke Kulluk vazifesi olmasaydı diyebilir. Bu ifade onun Allah'ı inkar etme arzusunu tetikleyebilir. Allah'ın varlığına dair kalbine bir şüphe gelse, kat'i bir delil gibi Allah korusun ona yapışmaya çalışır. O adam bilmiyor ki inkarla ibadetin cüz'i sıkıntısından kurtulmasına mukabil milyonlarla o sıkıntıdan daha müthiş manevi sıkıntılara kendini hedef eder. Sineğin ısırmasından kaçıp yılanın ısırmasını kabul eder. Kella bel râne alâ kulûbihim ayetinde belirtilen kötü akıbete uğrar. Ayetten anlıyoruz ki hayır doğrusu şudur ki yapıp ettikleri kalplerini kaplayıp karartmıştır. Böyle bir akıbetten Allah'a sığınır, bizi dini üzere sabit kadem kılmasını niyaz ederiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.